Akif Beki, Karar Gazetesi. iki yirmi üç Nisan arasındaki erken seçim farkı. M H P lideri Bahçeli, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı mesajını dün yayınladı. Üç vurgusuyla konuşuluyor. bir. Mümtazer Türköne'nin çıkardığı erken seçim tartışmasına nokta koydu. Erken seçim hevesleri boşuna diyordu. iki. Yakın vadede silahlar gömülüp kucaklayıcı ve demokratik siyasetin perdesi hiç kapanmamak üzere açılacaktır müjdesi veriyordu. Ve üç. DEM'i Türkiye Partisi yapmak için çalıştığından bahisle Sırrı Süreyya Önder'in sağlığına geri kavuşmasını Allah'tan niyaz ediyordu. Okurken geçen seneki yirmi üç Nisan mesajına gittim. Orada öne çıkan hava başkaydı. Öncesinde Osman Kavala gerilimi yaşanmıştı. İktidara yardımcı bir gazeteci Kavala'yı içeride tutmanın AK Parti'ye ne yararı var diye sormuştu. Bu da M H P'nin hışmını çekmişti. Bahçeli iktidara ne demeye çalışılıyor başlığıyla yazmıştım. Sanki Erdoğan ve AK Parti Kavala'yı bırakmak için bir yoklama çekiyor ve M H P de tepkisini elçiye gösteriyordu. Gerçi öyleyse iktidar ortaklarının bu mesaj değiş tokuşları Duman'la ilk haberleşmeleri değildi. Ayrıca kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla yollu mesajlaşmaları bununla da kalmayacaktı. Sonra Bahçeli'nin yirmi üç Nisan bayram mesajı geldi. İktidarın bir bakanına daha önce benzerine rastlamadığımız açıklıkta bir tepki olarak algılandı. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, I M F bahar toplantısında locals diye bir tabir kullanmış, bu da kendi milletine yerel halk dediği şeklinde çevrilmişti. Şu cümlede geçiyordu. Yerel halkı enflasyonun düşeceğine ikna etmemiz gerekiyor. Dili eleştirilmişti. Kendi halkından sömürge gibi bahsetmekle suçlanmıştı. Tam da bunların üstüne Bahçeli şöyle diyordu. Türk milletini yerel halk ifadesiyle değersizleştirmeye hizmet eden müflis zihniyetin son günlerde maruz kaldığımız skandalların asal sorumlusu olduğunu hiç kimse inkar edemeyecektir. Haliyle tepkilere onun da katıldığı, Şimşek'i hedef aldığı ve iktidarı uyardığı şeklinde anlaşıldı. Ne demek istediği, niye sertleştiği, iktidar ortaklarının arasına kara kedi mi girdiği, bunun hangi kedi olduğu tartışmalarına yol açmıştı. Bir süre sonra yanlış anlamalar yine giderildi. Bahçeli'nin aslında o sözlerle C H P'li İstanbul ve Ankara Belediye Başkanlarını hedef aldığı, meğer yanıldığımız açıklandı. Fakat bu gelgitler, bu yanlış anlama ve düzeltmeler devam etti, kesilmedi. Ortaklar bir dargın bir barışık mı, yakın tarihin gizemi çözülememiş sırlarından biri hala. Bahçeli'nin satır aralarını okuyup şifrelerini çözmeye çalışmak muhalif bir spora dönüştü. Ama iktidar muhaliflerinin de bu şifre çözümlerine büyük merak ve endişeyle kulak kabarttığı bir gerçek.
Kabaksa artık C H P'nin başına patlıyor, DEM'in değil. Bayram mesajlarında dün daimi dargın olunan DEM'le barışılırken C H P ile daimi dargınlık dönemine girildi. Hatırlarsanız devlet erkanı H D P'lilerle yan yana gelmesin diye yirmi üç Nisan meclis resepsiyonunun iptal edildiği bile olmuştu. Bu yirmi üç Nisan'ı ise kucaklayıcı ve demokratik siyasetin perdeleri hiç kapanmamak üzere açılacak müjdeleriyle kutluyoruz. O kucaklayıcı ve demokratik siyaset perdeleri İmamoğlu'yla C H P'ye de açılacak mı? İşte yeni muamma burada. Geçen yirmi üç Nisan'dan bugünküne bazı şeyler değişmişse de Bahçeli'nin muammaları değişmedi. Yani gelecek sürprizlere gebe. Seneye neler konuşacağımızı, kimin yanılacağını ancak Allah bilir. Gazze'ye bir gece ansızın. Eski milletvekili, parti vaizi Şevki Yılmaz geçen bir T V'de esip gürlemiş. Gazze'ye bir gece ansızın girmek için ordumuz ve istihbaratımızla hazırlıklar yaptığımızı söylüyor. Başka bildikleri de var ama her şeyi anlatamıyormuş edalarında. Oysa Dışişleri Bakanı Fidan'la Milli Savunma Bakanlığı savaştan kaçınmak için İsrail'le görüştüğümüzü resmen açıklamışlardı. Kime inanalım? Şevki Yılmaz ciddiye alınacaksa sormazlar mı? Hangi gece o? Daha neyi bekliyoruz? Gazze yıkıldıktan sonra mı? Trump sağ kalan Filistinlileri de süpürüp orayı tatil köyü yapınca mı? Ama ben şunu sormayı tercih ediyorum. Bu arkadaş kendine devletten gizli bilgi almış süsü verirken doğru mu söylüyor yoksa yalan mı? Halkı yanıltıcı bilgi mi yayıyor? Öyleyse dezenformasyonla mücadele merkezi nerede?